Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Renault Clio 2022 model arabasının içerisindeyiz. Bugün yokuş testi yapacağız. Bu araba yokuşu nasıl çıkıyor? Sağlam mı? Gidişatı nasıl? Herhangi bir kalma oluyor mu? Bunlara değineceğiz. Şu an İzmir Karagöl'ü çıkıyoruz. İzmir'de oturan, yaşayan varsa Karagöl'ü bilir ve bu Karagöl'e çıkan yolların ne kadar sıkıntılı olduğunu bilir. Takribi olarak bir yarım saat çıkış mesafesi var. Ben 2'den zaten 2'den 3'e çekemiyorsunuz arabayı. Çektiğiniz zaman da zaten izin vermez. Gidişler hep engebelidir. Çukurlar vardır. Dönüşlüdür. Virajları keskindir. Biz bu arabanın gidişatını, çıkışı nasıl? Bir sıkıntı yaşıyoruz mu? Bunlara değinmek için bu videoyu çekiyoruz. Yanımda da kardeşim var. O da arabanın kendi kullanıcısı. Onun da yorumlarını alacağız. Yakıt tüketimi nasıl mesela Emirhan?
Arabayı ben bindiğimden beri, aldığımdan beri sürekli böyle yüksek devirde kullanıyorum arabayı. Yakması normal bir arabayı sonuna kadar, deviri sonuna kadar çevirin. Ben bunda da çevirdim ama 6 litre yakıyor en fazla. En baba 6 litre yakıyor. Ama diğer arabalarda deviri sonuna kadar çevirdiğinizde, ben bunda da çeviriyorum. Onlar da 15-20 litre yakıyor. Bu arabada 6 litre.
Arkadaşlar yakıt ortalaması gayet güzel. Zaten uzun yollarda devri çevirmeden rahat bir şekilde arabayı kullanırsanız, 80-90 yüzde giderseniz 4 litre civarında yakıyor bu araba. Yokuş çıkışları vesaire gayet yeterli. Bu arada bu arabanın 65 beygir hatchback B segment bir araba olduğunu bilmeniz ve bu arabanın vermiş olduğunuz parayla piyasa değerini bilmeniz, ona göre bir performans beklemeniz gerekiyor. Biz bu arabayı aldığımızda bu performansın bu arabadan mı gelip gelmediğini şaşırmıştık. Çünkü performanslı gidiyor. Sıkıntı yapmayan bir araba. Mesela şu an bu yol aşırı engebeli bir yol.
Mesela 65 beygir diyoruz ama bak çok böyle dik. Ben şu an 3. vitese attım arabayı. 4 de ister araba.
Yani şu an
4 istiyor şu an mesela araba.
aynen.
Ama gidemiyorum. Önümü göremiyorum şu an.
Yani demek istediği olay arkadaşlar şu: 65 beygir falan ama arabaya bastırdığınız zaman, devrini aldığı zaman araba gayet yeterli gidiyor.
O yüzden basamıyorum.
Fiat Egea kullanan bilir, devri aldırdığı zaman Fiat Egea'lar çok yakar. Bu arabada öyle bir durum söz konusu bile değil. Bu arada viraja dikkat edin. Mesela virajın keskinliğine bakın arkadaşlar. Önemli olan böyle yerlere gitmek, artı bir de motorun hararet değeridir arkadaşlar. Bunları dikkatli bilmeniz gerekiyor.
Şu viraja bakar mısın ya?
Mesela şuraya bakın, çıktığımız yer aşırı engebeli arkadaşlar.
Araba şu an 3 istiyor ama. <laughs> Bak 3'e atıyorum bak.
Aşırı engebeli bir yer.
Gördün.
Dikkat et, yolunu görmediğin yerleri sağlam şey girme, hızlı girme. Arkadaşlar buralar
Ama tabii vites 2'ye atıp gitmek daha iyi. Çünkü önümüzü göremiyoruz.
tehlikeli yerler olduğu için sıkıntılı yerler. Karagöl çıkışta da zaten zor zor izin aldık buraya girmek için. İzmir'de bir yangın çıktı. Biliyorsunuzdur belki haberlerden. Bu yüzden pek ormana salmak istemiyorlar. Biz de test amaçlı böyle çıkardık arabamızı, gidiyoruz yavaş yavaş. 20, 30, 40. Doğa havası şöyle dışarıdan çektiğim zaman da böyle güzel bir yer arkadaşlar. Yokuş testi, bu arabanın bir yokuş testi videosu daha kanalımda mevcut. Renault Clio yokuş testi yazarsanız Tunahan Ergan olarak videoyu göreceksiniz arkadaşlar. Gayet yeterli gidişe sahip. Yokuşlarda baymaz, götürür sizi. Biz şu an iki kişiyiz artı biz boş gelmeyelim dedik. Su da aldık damacana. Bu Karagöl'ün suyu çok güzel oluyor. Buradan gelip ara sıra su alıyoruz biz. Yani arabada dolu, şu an dolu bir şekilde çıkıyor. Bunu varsayarak yorumlarınızı yapabilirsiniz.
Klima da açık dermişim mi? Klima kapalı. <laughs>
Klima açık olsa zaten arkadaşlar şöyle bir şey var. Doğruya doğru. Mesela klimanın açık olduğunda nasıl bir hissiyat yaşıyorsun Emirhan? Bunları söyle.
Klima açık olduğunda araba çekmiyor. Yokuş yukarı giderken gitmiyor araba.
Gitmiyor değil mi?
Ha, gitmiyor.
Arkadaşlar
O ayrı konu ama klima kapalıyken canavar gibi.
klima açık olduğu zaman bu araba gitmiyor. Bu bir gerçek ve kesin.
Yani şunu söyleyeyim, arabayı kaldırırken, şimdi araba boşta kaldıracağız arabayı. Klimayı açıyorum. Ayarını 2'ye getiriyorum klimanın, 1'deyken sıkıntı yok. 2'ye bir getiriyorum bunu. Arabayı kaldıracağım, araba istop ederek kalkıyor. İstop ediyor, ondan sonra devirini tam ayarlıyorum. Öyle söyleyeyim. Ama klima kapalı iken canavar gibi gidiyor araba.
Yani böyle <clears throat> durumlar mevcut Renault Clio'nun.
Çok fark var.
Beygir değeri düşük olduğu için klima gerçekten motorun beygirine emen bir özellik, fonksiyon. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bu arada daha demin biz akşamdık, şimdi gündüze döndük ha.
De oralara güneş gelmiyordu. <laughs> Ben de araba hava kararıyor zannettim.
Güneş gelmiyordu oralara, akşamdı. Harbiden şu an gündüz oldu.
<laughs> Saat de 7.
Hava aydınlandı birden.
Daha öyle bir şey oldu. Dağın yamacında mıydık neydik?
Evet, yokuş arkadaşlar, şuranın yokuşuna bakın ya. Çok dik, gerçekten çok dik. Hani böyle yerlerde bu arabalar zaten zorlanır. Ve bunu bilen bilir. İzmir Karagöl'e çıkan arabaların çoğu yol kenarına hararet yapar bu yolu çıkan. Genelde arkadaşlar orta segment insanlar gelip buralara Piknik yaparlar. Ve gelmiş oldukları araçlar bizim tarzımız. Biz de orta segment bir aileyiz. Bizim işte Renault Clio'dur, Megane'dır, işte ne bileyim daha altı Scenic'tir, aklıma gelen Megane 2'dir. Bu arabalarla geldiği zaman arabalar biraz burada şey yapıyor. Bu yokuş sürekli ikinci viteste çıktığı için araba yoruluyor. Özellikle sıcak havalarda. Şu an mesela biz akşamüstü geldik ve hava biraz serin burada. İzmir daha sıcak. Burası bir tık daha serin ve daha doğru çıktığımız için de daha da serinliyor. Yani kolum dışarı çıktığım zaman serinlik vuruyor. Hani sıcak olduğu zaman artı bir etken ve yarım saat 40 dakika boyunca da bu yolu çıkmak. Araba, hava sıcak, ikinci viteste yol çıkıyorsunuz ve sıkıntı yaratıyor. Mesela buradan aşağı gösterdiğim zaman İzmir karşısı arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar alt taraf İzmir, ses gelmiyorsa diye tekrardan söylüyorum. Yani İzmir burası. Çıktığımız dağa bak. Hani derler ya nasıl yokuş testiymiş falan. Yokuş testi budur. Ben YouTube'da birden fazla yokuş testi videosu gördüm. Evet çıkıyor 2 dakika 3 dakika. Sonra tamam araba güzel gidiyormuş, yokuş testimiz başarılı. Arkadaş öyle bir şey yok. Ben videoyu çekmeden önce 15 dakika zaten çıktık. Şu an videoyu çekeli 10 dakika oluyor. 25 dakikasındayız. Videoyu durduracağım. Gittiğimiz yeri de göstereceğim. Oradan da bir zirveden video çekeceğiz. İnerken de bir çekeyim. İniş performansı nasıl? Hep çıkarken bir performans çekiliyor. Hatta bunun da videosunu yapalım bak.
Yokuş iniş testi.
Yokuş iniş testi.
<laughs>
<laughs> Harbiden bak.
Frenler sağlam mı?
Renault Clio 5 yokuş iniş testi. Hep çıkış testi yapılıyor. Bir de iniş yapalım. Yani nasıl iniyor bir bakalım. Bu şekilde videomuz olacak. Kanalımız henüz yeni. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir abonelik bile bizler için çok değerli ve önemli arkadaşlar. Bakalım. Şu anlık biz arabada herhangi bir sorun, problem, sıkıntı yaratacak bir durumla karşı karşıya gelmedik. Çok şükür, inşallah da olmaz. Arabadan memnunuz. Verdiğimiz parayı fazlasıyla hak ediyor. Buraya kadar çoğu yere gittik geldik. Denize olsun, işte gezmeye olsun, işi olsun. Bir gün bile böyle tık demedi yani. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Hani almak isterseniz eğer tavsiyemiz güzeldir yani araba. Biz kendimize tekrardan olsam ben tekrardan aynı arabayı tercih ederdik. Yani bu araba 1.0 65 beygir bir araba ama vermiş olduğu performans bence gayet güzel. Yeterli yani.
2024 yılındayız. Performans açısından bakıldığı zaman bazı araçlarda mesela evet performansı bir tık daha bazı araçlara göre düşük kalabilir ama en azından şöyle bir nokta var. Biz bu arabayı 7000 kilometrede aldık ikinci el olarak. Şu anda 17.000 civarında 10.000 kilometrede yaptık bu arabayla. Ama herhangi bir sıkıntı, problem yaşayacağımız bir durum olmadı. Ne bileyim üst alt segment sağlam beygirli arabalar mevcut. Ha, bunlara para vermektense bize bu daha cazip geldi. Niye? İşte sanayiyle, ustayla uğraşmamak maksadıyla bu şekilde bir girişim yaptık arkadaşlar. Mesela buradan da çektiğimiz zaman çıkmış olduğumuz rotayı görüyorsunuz. Yokuş testi böyle olur arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlar yokuş testi yapıyor herhangi bir yokuş çıkmadan. Bence bu güzel video oldu. Arabanın şeyini de görmüş oldunuz, çıkışını vesaire. 25-30 km hızla çıkıyoruz. Bazen 35-40 oluyor. Durum bu şekilde. Allah'a emanet olun, sevgi ve sağlıcakla kalın. Lastikler yan tarafta herhangi bir krom detay veya süsleme yok. Joyo başlangıç paketi olduğu için diyebiliyoruz bunu. Şimdi arka tarafına geldiğimiz zaman da Clio 5'in arka kısmının konsepti de bu şekilde arkadaşlar. Arka stoplarımız, reflektörler. Bence arka tarafı da başarılı bir şekilde uymuş yani. Yani Clio 5 kasa arkadaşlar güncel olarak hoş olan, güzel duran, makyaj olarak da kasa tipi olarak da hoş olan bir araba. Yani bu arabayı makyajladığınız zaman gerçekten hoş görüntüler elde etmeye başlarsınız. Mesela biz bu arabayı çok fazla makyajlama fırsatımız olmadı. İşten eve, evden işe gidip geldiğimiz için çok fazla vaktimiz olmuyor diyebilirim. Sadece bu arabaya bir ne taktık? Batman dikiz aynası taktık arkadaşlar. Yarasa dikiz aynası da deniliyor. Şöyle onu gösterelim. Yani arabanın konseptini bir tık daha farklı yaptı. Güzel durdu. Çok uçuk kaçık bir fiyatı yok bunun. Uygun fiyatı var. Takribi olarak bir 500-600 lira civarında. Ya, bu arka taraftan değil ön taraftan bir bu aynaların görüntüsünü verirsek, biraz güneş var ama şöyle. Mesela arabanın görüntüsüne farklı bir spor tipi katıyor. Çok arabanın yani tipini hoşlaştırıyor. Bazı araçlarda böyle modifiye falan yapılıyor, ben görüyorum. Yani hiç hoş durmamış ama bu dikiz aynası bu arabada güzel durmuş. Şimdi ben sözü araç sahibine bırakacağım. O yakıt performansına vesaire değinecek. Sizlere güzel bir anlatım yapacak inşallah. Sonra da içine değinmeye başlayacağız. İç tarafına doğru gideceğiz.
Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Arabayı alalı 8 ay oldu. 8 ay içerisinde arabanın performansından bahsedeceğim. Araba 1.0 motor.
Turbo yok bunda. Beygir 65 beygir. Araba şehir içi kullanımında hani sizi hiç rahatsız etmez. İstediğiniz yere, istediğiniz yokuşta, istediğiniz yolda her yere götürür sizi. Uzun yolda basayım gideyim diyorsanız bu arabayı tavsiye etmem. Uzun yol arabası değil çünkü. %110'la gidersin ama daha fazlasını gitmezsin. Yani gidersin ama devir yüksek olduğu için arabaya sıkıntı yaratır bir süre sonra. Çünkü beygiri düşük.
Evet, kendisi de sürekli 140-160 kullandığı için 110'la gidiyor.
Yani kullanıyorum ama yerine göre kullanıyorum. Her zaman basmıyorum. <laughs>
Arkadaşlar ben bu arabada yapılan bir hatayı söyleyeyim. Söz sahibi kardeşim genellikle arabayı 140-160 bandında kullanıyor. Yani 130, 140, 160 yol boş olduğu zaman basar. 160 üstüne de çıkmıyor. Neden? Çünkü arabanın maksimum limiti bu. Yani 180 yapsa onu da yapacak. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Arabanızı hiçbir zaman maksimum değerlerde kullanmayın. Yani bu arabanın maksimum hız limiti 165, 166 olması gerekiyor. Yani 160'ı vurmayın, 150'yi vurmayın. 120, 110, 130, maksimum 130. Çünkü bir müddet sonra arabası sıkıntı çıkartır devir yüksek olduğu için. O hızlarda gittiğinde kaç bin devirde çıkıyor mesela 160'ta, 150'de?
Şöyle söyleyeyim, 130'la gittiğimiz zaman devir 4000'de. 5. viteste 4000 devir.
Evet, güzel bir BMW M kasa geçti. Ah ulan ya. Öyle bir şey değil mi?
<laughs>
Araba onlar arkadaşlar.
Şimdi bu arabanın turbolusu var. 1.0 TCE turbolu olarak geçiyor. Onu 90 beygir, 100 beygir olarak değişiyor. Arasındaki fiyat farkı da o kadar uçuk kaçık bir şey değil. 100-150 bin lira bandında bir fiyat farkı var. Ha, bu araba şehir içinde işte nasıl olur? Bir yerden bir yere giderim. Daha ekonomik paket olarak geçiyor. Turbolu tam tersine işte uzun yola da gidersin, her yere gidersin. Onun mantığı da o. Ha, biraz yakar buna göre. O şekilde.
Arkadaşlar şimdi şöyle, turbolu bunun uzun yola da gider, bu da uzun yola gider ama bu arabayı çok fazla zorlamayacaksınız. Şimdi bu arabanın motoru 1000 motor, küçük bir motor var değil mi? 1000 motor bile değil arkadaşlar. 990 cc motor olarak geçiyor bunlar. Yani çok büyük bir motor yok. Kasası motora göre bir tık ağır. Bir ton bir araba yani sonuçta bir motora göre bir ton 100 de olabilir, bir ton 100 kilo da olabilir. Hani bir de içine bindiğiniz zaman bu arabayla 140-150 gideyim derseniz araba size problem çıkartır. Şimdi olmasa bile ilerleyen süreçlerde çıkartır. Bu arabayla çok ani hızlanmalar yapmayacaksınız. Aa ben yapıştırayım gideyim, doğru değil mi?
Ya şimdi söylemek gerekirse arabayı da kötülemek gibi olmasın. Araba gayet güzel. İstediğiniz yola girin. Biz en dik yokuştan da bu arabayla çıktık. Araba gayet gidiyor. Hani 1.0 motor diyoruz ama sanki arabanın içinde farklı bir motor varmış gibi araba. Çok böyle seri bir araba, çok atak bir araba. Ama Yani 160'a kadar gelir. 160'tan sonrasında devir dönmediği için, hani devir yüksek olduğu için o zaman basmazsın. Sadece bu problemi var. Yüksek hızla gitmez araba. Onun dışında 1.0 motor gibi değil de sanki 1.3 TC gibi gidiyor. Öyle söyleyeyim. Hani çok seri. Ama hız olarak 160'tan sonra gitmezsin. O da motorun 65 beygir olmasından kaynaklı.
Arkadaşlar şuna da değinelim. Konuştukça söz sözü açıyor. Şimdi bazı araçlar var. Bassanız dahi gitmiyor. Bu arabalarda mesela hızlanma geciken bir problem. Yani belli başlı hızlanmalarda bir gecikme yaşıyorsunuz ama gideceğiniz yere böyle araba çekmiyor değil. Maksimum torkunda çekiyor, seri bir araba. Gideceğiniz yere gidiyor. Sadece bunun 0-100 hızlanması biraz geç. Onun haricinde ne bileyim hani Fiat Egea'larda çok söylenir ya işte basıyorum gitmiyor gibi bir muhabbet. Ben çok fazla o başıma gelmedi ama YouTube'dan anlatılacağı üzere sadece örnek vermek maksadıyla söylüyorum. Veya diğer eski kasa arabalarda hani yokuş çıkarsınız gitmez ya, kalır mesela 2'den 3'e atamazsın arabayı. Tekrar 2'ye çekmek 1'e çekmek zorunda kalırsın. Bu arabada öyle bir problem yok. Hani kasası, motoru gerçekten sağlam bir kasa. Bu arabanın birkaç videosu daha olacak kanalımızda. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun, sevgi ve sağlıcakla kalın inşallah.